Merhaba arkadaşlar, Zirve Matematik'e hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. beşte beş yeni nesil soru çözümünde asal çarpan ve bölen sayısının ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. bir. üç basamaklı A B C doğal sayısının asal bölenlerinin toplamı T A B C olarak tanımlanıyor. Buna göre T iki yüz on iki eksi T yüz yirmi üçün sonucu kaçtır demiş. Madem asal bölenlerin toplamı, o zaman iki yüz on ikinin asal bölenlerini bulmamız lazım. Hemen geldim iki yüz on ikiyi bölüyorum arkadaşlar. ikiye bölersem yüz altı. Bir daha ikiye bölersem elli üç. elli üçe bölersek bir olur. Çünkü elli üç asal sayı. O zaman iki yüz on iki kime eşitmiş? iki üzeri iki çarpı elli üç üzeri bir. O zaman buradan T iki yüz on iki kime eşitmiş arkadaşlar? iki artı elli üçten elli beşe eşitmiş. Az kalsın altmış beş diyorduk. Geldik T yüz yirmi üç için yüz yirmi üçü asal bölenlerine ayırıyorum. üçe bölersek burası ne oldu? kırk bir. kırk bir asal sayı. Burası bir oldu. O zaman yüz yirmi üç arkadaşlar kime eşitmiş? üç üzeri bir, kırk bir üzeri bir. O zaman T yüz yirmi üç buradan ne olurmuş? kırk bir artı üçten kırk dört olur. Fark işlemine bakalım hemen. T iki yüz on iki elli dört, T yüz yirmi üç arkadaşlar kırk dört. İkisinin farkı ne olur? Buradan on, yani Denizli olur. Soru iki. Yukarıda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi numaralandırılmış yedi kutu içerisinde sayılar aşağıdaki adımlarla sırasıyla uygulanacak demiş. Birinci adımda arkadaşlar iki, dört, altı nolu kutuların maviye boyanacakmış. Hemen orayı maviye boyayalım o zaman. iki, dört ve altı numaralı kutuları maviye boyadık. Evet, boyamak da keyifliymiş bu arada. İkinci adımda boyalı olmayan kutuların içerisindeki sayıların yerine bu sayıların negatif bölen adedi yazılacak demiş. O zaman ne yapacakmışız? iki yüz on iki, otuz altı, yirmi yedi ve altmışın yerine negatif bölen sayısını bulacağız. Hemen o zaman on ikinin arkadaşlar asal çarpan şeklinde yazarsam iki üzeri iki, üç üzeri bir. Buradan o zaman negatif bölen sayım ne olacak? Kuvvetleri birer arttırıp çarpacaktık. üç çarpı ikiden altı oldu. Hemen geldim o zaman şuraya altı yazdım. otuz altı için yaparsak o zaman iki üzeri iki, üç üzeri iki demekti. Buradan negatif bölen sayımız bir kuvvetleri birer arttırırsak dokuz olur. otuz altının değeri de neymiş? dokuzmuş. yirmi yediye geldik. yirmi yedi aslında üçün küpü. Negatif bölen sayısı ne olur burada? Kuvveti birer arttıracağız. O zaman kuvveti bir arttırırsam ne olacakmış? yirmi yedinin değeri de dört olacakmış. altmışın değeri arkadaşlar, hemen pozitif bölen sayısını bulursak iki üzeri iki, üç üzeri bir neymiş? beş üzeri bir. Pozitif bölen sayısı negatif bölen sayısı aynı zaten arkadaşlar. Negatif bölen sayısını hemen yazıyorum. Kuvvetleri birer arttırdım. üç çarpı iki çarpı ikiden on iki oldu. Bunun değerini de yazdım. Üçüncü adıma geldim.
Demiş ki arkadaşlar mavi renkli kutuların içerisindeki hemen sağında hemen solundaki kutularda sayıların toplamı yazılır. O zaman ne yapacakmışız? dokuzdan altının toplamını şuraya yazacakmışız. Buranın sonucu o zaman kaçmış? on beşmiş. Geldik. İkisinin toplamı o zaman on üç. İkisinin toplamı arkadaşlar on altı. En son olarak da tüm mavi kutudaki sayıların toplamı olacakmış. O zaman toplayalım artık. on beş, on üç ve on altı. Toplarsak burada ne yapar? yirmi dokuz, otuz dört, kırk dört yapar arkadaşlar cevabımız. Görüldüğü gibi yeni nesil soruları adım adım çözersek arkadaşlar hata yapma payımız daha da azalıyor. Geldik soru üçe. Aşağıda verilen şemada doksan altı sayısının tam bölenlerinin pozitif tam sayıları kırmızı renge, dördün katı tam olan pozitif tam sayıların sarı renge demiş. Buna göre aynı anda hem kırmızı hem sarıya boyanan renkler neymiş? Turuncu renge dönüşüyormuş. Buna göre boyama işlemi bittiğinde rengi turuncu olan kaç tane daire vardır demiş. Önce doksan altıyı asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. doksan altı ne? iki üzeri beş çarpı üç demek. Bir de dördün asal çarpanları kaç? dört de buradan iki üzeri iki. Madem bu asal çarpanın içinde dördün katlarını bulacağız. O zaman birbirine böleceğiz. Bölersek ne olur? Bakalım. Geriye dördün katları kalır. iki üzeri beş çarpı üç üzeri bir bölü iki üzeri iki. Sadeleştirme işlemi yaparsak iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir olur. Artık arkadaşlar bu sayının pozitif bölenlerini bulursak kaç tane turuncuya boyandığını buluruz. Kuvvetleri birer arttırıyorum. Kuvvetleri birer arttırırsam dört çarpı ikiden o zaman sekiz tane turuncu renge boyanmış neyimiz varmış arkadaşlar? Dairemiz varmış. Bir yolu daha var tabi. Uzun uzun sayarak da yapabilirsiniz. dört. A ve B tam sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. iki A B ve elliymiş arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış. A ve B pozitif, A ve B sayıların pozitif bölen sayısı ikidir. Pozitif bölen sayısı iki diyorsa aklımıza hemen ne gelecekti? Asal sayılar gelecekti. Tamam. Buna göre B eksi A farkı en fazla kaçtır? En fazlayı sorduysa arkadaşlar o zaman ikiden büyük ilk asalımız kim? üç. A buradan ne olacak? üç olacak. A'yı üç aldık. elliden küçük ilk asalımız kim arkadaşlar? O da kim? kırk yedi. O zaman B'yi de buradan kırk yedi alacağız. İkisinin farkını sormuş. kırk yediden üçü çıkartırsam sonucum ne olacak? kırk dört yani Denizli olacak. Geldik soru beşe. Aşağıda bir seyahat acentesinde müşterileri için hazırlamış olduğu otobüs koltuk numaralı planı verilmiş. Eş koltuk numaraları otobüste sadece otobüs kapısı için iki koltukluk bir boşluk bırakılmış. Burada arkadaşlar iki koltukluk boşluk varmış. Yani bu sıradaki koltuk sayısı bu sıradaki koltuk sayısından iki fazla.
Buna göre demiş A B C D sıraları en baştan sıra numaralandırılmıştır diyor. Tamam. Şimdi bakıyorum sıra numarası nasıl gidiyor arkadaşlar. Ard arda koltuklar arasında sıra verilmiş. İlerlenmiş, sonra bir daha başa dönmüş. Bakıyorum. Dönmüş on üçe gelmiş. O zaman en sonuncu koltuk numarası kaç olmalı? on iki. O zaman burada aslında kaç tane sıra var? on iki tane sıra var. on iki olduğunu nereden biliyorum? Başlamış, sona gelmiş, tekrar başa gelmiş. Öyleyse on üçten bir küçük olan on iki. En sonuncu koltuk numarası. O zaman on iki tane sıra var. O zaman her seferinde on iki sıra varsa on iki üzerine eklersek şurası ne olur? yirmi dört. E şimdi geliyorum. Şuradaki ne demiş arkadaşlar? Bir sıra koltuk yok. O zaman burada aslında burada on iki sıra varsa burada on bir sıra olacak. on bir tane sıramız da burada varmış. yirmi beşten başlamış. O zaman yirmi dördün üzerine on bir eklersek şurası kaç olur? otuz beş olur. otuz beş. Bir daha on bir eklersek arkadaşlar burası kaç olur? kırk altı olur. Tamam. Tüm numaraları sıraladık. Şimdi verilen seçenekleri okuyoruz. D sırasındaki en küçük çift sayı otuz dörttür demiş. D sırasındaki en küçük çift sayı arkadaşlar otuz altıdır. O yüzden bir yanlış. Koltuk numarası arasındaki en büyük asal sayı demiş. kırk üçtür demiş. kırk altıdan küçük en büyük asalım kim? kırk üç. Evet, iki seçeneği doğru. Hemen tik işareti atak. Numarasının pozitif bölensayısı üç ve olan üç farklı koltuk vardır demiş. Arkadaşlar pozitif bölensayısı üç diyorsa bir kere bir asalın karesi olmak zorunda. O zaman kırk altıya kadar asalların karesini alacağız. Kim onlar? ikinin karesi, üçün karesi, beşin karesi, bir de yedinin karesi diyeceğim ama yedinin karesi kırk dokuz yapar. Gitti. Koltuk sayısından fazla. O zaman kaç tane varmış? üç tane koltuk numarası asal böleni neymiş? üç taneymiş arkadaşlar. O zaman üçüncüsü de doğru. Doğru seçeneğimiz kim olur? iki ve üç yani Edirne olur. Böylelikle arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar videolar daha sağlıklı elinize ulaşır ve zamanında bilgilenirsiniz. Eksiğinizi tamamlarsınız. Böyle dedikten sonra videoya veda edek. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.